Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ha, öldün lan sen. Gel sen gel. Eceline geldin, haberin yok senin.
Ne oluyor Kıvırcık?
Aman bir de kıvırcık diyor ya. Hı.
Halil ne yapıyorsun abicim?
Uf, adamın defterini deliyorum abicim. Bana bak. Cihan mısın, cihat mısın, ne zımbırtsın. O kızdan uzak duracaksın. Yoksa seni küp küp doğrarım. Sızma zeytinyağında pembeleşinceye kadar kavurup üstüne domates eklerim. Sonra şöyle bir çevirip sıcak su ilave ettikten sonra oturup bir güzel...
Halil, tarifin bittiyse mutfağa alalım canım seni.
Bitti. Sos da dökecektim bunun üstüne ama... Onunla hiçbir sos gitmez ki. Suratında meymenet yok herifin.
Sen ona bakma.
Bakmıyorum da korktum yani bir an.
Korkacaksın tabii lan.
Şey için gelmiştim ben. Aslı ile buluşacaktık burada.
Ha tamam, sen şöyle geç otur, ben sana menü getireyim.
Sen zahmet etme Atakan'cığım, ben ilgilenirim. Hoş geldiniz beyefendi. Bugün size ben hizmet edeceğim. Benim adım Karındeşen Halil. Buyurun, menünüz. Ne zıkkım içecekseniz söyleyin, ben ilgilenirim.
Tadilatı söyledikleri tarihte bitiriyorlar. Ustabaşıyla da konuştum. Ellerini çabuk tutacaklar. Gördün işte her şey yolunda. Havuz için teklif alacağım. Bahçe için de görüştüğüm birileri var. Yani anneciğim sen hiç merak etme. Şu suitleri de bir gözden geçireceğiz. Boyası badanası bitince onları da halledelim. Tamam mı? Ha. Bu arada boş durmayacağız tabii. Firmaların bir listesini çıkardım.
Bunlar ne oğlum?
Turizm firmaları. Hepsiyle tek tek konuşacağım. Yeni fiyatlarımızı belirleyince gidip görüşeceğim.
Deniz. Oğlum iyi misin sen?
Gayet iyiyim anne. Sana bir söz verdim, unuttun mu? Sözümde duracağım, merak etme. Bana güvenebilirsin.
Aslı'yla nereden tanışıyorsunuz?
Hastaneden. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Merak etme, bir şey yapmayacağım. Mesut'cum, bir çekilir misin lütfen?
Kıvırcık.
Çekil dedim. Lütfen.
Anlat bakalım Cihan Efendi.
Ne anlatayım?
O meşhum geceyi anlat.
Efendim?
Uzatma lan işte. Aldın kızı sana gittiniz. Sonra ne yaptınız?
Hayır yattık ya, ne olacak?
Ne demek yattınız ben? Nasıl yatarsınız siz?
Ya yattık derken ayrı ayrı yattık. Uyuduk manasında.
Göstereceğim ben sana günün mana ve ehemmiyetini. Gel lan buraya.
Ne yapıyorsun ya? Oğlum dur. Ya.
Boyun da ne kadar uzun lan senin.
Çek elini.
Hayır ne yapıyorsun? Kıracağım senin.
Lan ne oluyor be?
Ben bir şey yapmıyorum ya, o yapıyor. Bir de utanmadan yattık diyor ya. Göstereceğim ben sana yatmayı. Huzur içinde yatacaksın bundan sonra mezarında.
Cihan ne oluyor?
Ya Leyla ile aramızda bir şey var sanıyor.
Tamam tamam hadi gel gel. Halil dur bir oğlum.
Birlikte olmuş diyor ya, utanmadan yattık diyor.
Hoş geldiniz.
Sağ ol canım.
Nasıl geçti gününüz?
Vallahi uzun zamandır bu kadar keyifli bir gün geçirmemiştim. Deniz beni o kadar şaşırttı ki.
Öyle mi?
Arı gibi çalışıyor. Her şeyi ayarlamış. Turları, ustaları, her şeyi.
Çok sevindim. En azından işe verince kendini toparlar biraz.
İnşallah. Ah. Sen bize bir kahve yapsana içelim.
Tamam.
Efendim Levent'ciğim.
Lemancığım rahatsız etmiyorum inşallah.
Estağfurullah rica ederim. Seni dinliyorum.
Bir müşterimiz geldi bugün. Kendisi bir otel satın almak istiyor. Aklıma sen geldin. Düşünür müsün bilmiyorum ama bir paylaşmak istedim seninle.
Sağ ol ama hiç düşünmüyorum.
Anlıyorum. Kendisi ortaklıkla da ilgileniyor aslında. Belki bunu düşünmek istersin.
Ortaklık mı?
Evet. Borçları daha rahat ödeyebilirsin aslında.
Ee, hayır hayır. Hiç ilgilenmiyorum. Hayır canım ne alakası var? Aa. Levent ben sana hani o gün geldiğimde dedim ya nakit sıkıntım var.
Benim seninle bir problemim yok. Yaşandı bitti tamam mı?
Ben de Aslı ile konuştum bugün. Anlattı her şeyi. Bilmiyordum gerçekten.
Tamam sorun değil.
Deniz.
Şimdi kalabalık kardeşim, sonra konuşalım.
Bak, ben sana ne dedim? Hala bir aradalar ya. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ya bunlar bir dakika üzülüyorlar sonra hop balık gibi unutuyorlar. Bunların hayatı böyle işte ya.
Üzülme hayat. Nasıl olsa yakında darmadağın olacaklar.
Beni de ayakta tutan tek şey bu. Bir dakikasını bile kaçırmak istemiyorum.
Efendim Leyla'cığım?
Deniz abi otelin başına geçmiş. Deli gibi çalışmaya başlamış.
Hadi ya, neler yapıyormuş anlat bakalım.
Hadi gidelim.
Tamam canım. Hadi biz gidelim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Dur geçeyim öyle. Hı? E ne yaptın hadi anlat bakalım. Otur şöyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.